Şimdi birazcık gülümseyelim mi? Senin çok alanına girmeyecek bir Ankara ciddiyeti var üzerinde ama.
Hı. Peki tamam.
Şimdi ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'ın böyle hani çok sempatik buluyorum.
Hı. Hı hı.
Böyle zaman zaman işte ekonomi babasını eleştiriyor mesela, hani işte diyor ki bu ekonomide eleştiriyor, bu emekli maaşlarıyla alakalı dedik ya, EYT ile alakalı eleştiriler, sert eleştiriler yaptı.
EYT ile ilgili sert eleştiriler getirdi vesaire.
Bir böyle ekonomist yanı da ortaya çıkmaya başladı.
Hı hı.
Tabii o zamanlar hepimiz şey yorumları da yaptık. Acaba ekonominin başına Bilal Erdoğan mı gelecek falan filan diye.
Hı hı.
Şimdi biraz Avrupa'da da okumuş olmasının verdiği özgüvenle bir Avrupalı böyle şeyi de var, rahatlığı da var.
Hı hı.
Bir YouTube yayınına katılmış Bilal Erdoğan. Ondan sonra üzerindeki takım elbiseyi göstererek o takım elbisenin Türk kültürüne ait olmadığını iddia etmiş. Şimdi Türk kültürüne ait olmayan bir şey daha tartışılıyor. Yani işte yılbaşı kutlamaları filan.
Hı hı.
Bunun üzerine bir toplumda kutuplaştırma şeyi var. Bir Bilal Erdoğan'a bir bakalım.
Şu anda benim dıştan görünüşüm benim kültürüm değil. Bu sonuçta işte batıdan aldığımız kravat, batıdan aldığımız ceket yakası bilmem ne.
Ama kabul gören bu.
Kabul gören bu. Şimdi ben buraya cepkenle çıksam, buraya da işte saat assam, şalvar giysem falan. İsterim de yani çok da rahat. Yani daha rahat baktığınız zaman şalvar giymek. Ama şalvar giydiğin zaman yobazsın, gericisin.
Evet.
Bunu giydiğin zaman medenisin, modernsin. Bu ikilemden çıkamıyoruz yani. Bu da üzerimizde 200 yıldır böyle.
Ontolojik bir eziklik mi var acaba biraz?
İşte onu yani millet olarak neremize bağlamamız gerektiğini ben çözemiyorum.
Vallahi neremize bağlamamız gerekiyor ben de çözemiyorum ama keşke Türkiye'nin tek sorunu da bu olsa. Yani hiç kimse de bir şey söylemez. Yani Türkiye zaten böyle hani tuhaf bir yere doğru gidiyoruz. Şalvar giymek, hani hangi şalvardan kastediyorum ama işte bu rapçiler falan filan, popçular, rapçiler zaman zaman çok da modern böyle şalvarlar. Erkekler de çok şalvar giyiyor. Şalvar benzeri böyle geniş pantolonlar filan var. Ondan sonra olur. Yani bir de hani bir iki modacıya söyleseniz hani cepken moda olsun falan filan diye, bunu moda böyle hani yoluyla da halledilebilir. Şimdi hani bu mu ya? Batı hani ceket, kravat. Colani bir taraftan şey verdi. Seviniyoruz ya hani AK Parti iktidarı da bunu mesela gazeteler filan da çok şey yapıyorlar.
Hı hı.
Takım elbiseyle çıktı işte, çıkarttı gerilla kıyafetini falan filan diye.
Çok şeker, şirin. Ondan sonra söylediklerinde haklı mı? Haklı.
Valla ben bir kere bu kıyafet üzerinden tanımlamaları çok isteyen istediğini ya zaten giysin, onda zaten kimsenin diyeceği bir şey yok ama ben hani bize ne ait ne bizi yansıtıyor sorusunun çok karşılığının olduğunu düşünmüyorum.
Yani ama giyin ya Bilal Bey, çekinmeyin ya. Vallahi. Hani giysin yani, ne olacak ki? Cepken giyin, şalvar giyin.
Yani hepimizin izlediği
Bir de bunu söylerken de takım elbiselerin birazcık daha geniş modelleri var. Giydiği de İtalyan tarzı, daha dar pantolon.
olabilir.
Şimdi hani bunları giyip bir de böyle <laughs> rahat edemiyorum demek ki.
Ama galiba yüksek lisansı da İtalya'daydı diye biliyorum.
İtalya'da. Şimdi hani moda zevkiniz orada şekillenmiş işte.
Ya Payitaht Abdülhamit'teki kıyafetler son derece şık kıyafetler.
Ben Türk modeli giyeyim, damat giyeyim falan.
Onlarda da ben çok bir şalvar falan hani hatırlamıyorum, öyle söyleyeyim. Bu kıyafet meselesi işte ikinci Mahmut'a gidersek o zaman ikinci Mahmut'un da öncesine mi gideceğiz?
Cepken folklorik kıyafet.
Yani burada evet bir kıyafet, artık zaten bu kıyafet meselesi o kadar unisex ve evrensel bir hale geldi ki bence bu rahatsız edici. Şu anlamda rahatsız edici ben kendi açımdan. Şimdi yurt dışına gidiyorsunuz.
Evet.
Otantiklik neredeyse kalmamış vaziyette.
Doğru.
Yani dünyanın neresine giderseniz gidin. Yani Londra'ya da gidin. Efendim Amerika'ya da gidin. Latin Amerika'ya gidin. Afrika'ya gidin. Yani kıyafetler o kadar birbirine benziyor ki.
Evet.
Bu küresel hani kıyafet, code of dress, kıyafet kodu o kadar her şeyi belirliyor ki aslında dünyanın rengini de alıp götürüyor. Yani bu çok uzun bir tartışma konusu ayrı mesela. Ben hani Türkiye'deki kıyafet meselesinin bu kadar tartışılmasının ana meselesi 2. Mahmut'ta sonra Cumhuriyet'te kıyafet dönüşümünün bir medeniyet dönüşümüyle eşgüdümlenmesi ve bunun biraz da zorla yapılmış olması. Bugün hiç kimsenin geriye dönmeye niyeti falan da yok bu arada yani. Hani bugün hani kimse giymesi, ben ODTÜ'de farklı kıyafet giyen arkadaşlarımı da hatırlıyorum.
Evet.
Ondan sonra kimsenin çok geriye dönmek istediği falan da yok. Ama bu kıyafet değişiklikleri genelde böyle bir yukarıdan inen şeyler olduğu için bunun getirdiği bir yabancılaşma süreçleri var. Ama bugün böyle bir yabancılaşma var mı? Tekrar bir yere dönme, bazıları özenebilir, değiştirebilir. Ama küresel olarak her şey o kadar birbirine benziyor ki, herkes o kadar aynı kıyafeti giyiyor ki bildiğiniz artık ne toplumların, yani neredeyse kadın erkek arasındaki estetik farkları bile ortadan kaybolmuş durumda.
Evet.
Yani herkes aynı renk mont, böyle klasik kışlık mont giyiyor.
Evet.
Neredeyse aynı tarz ayakkabılar şey. Bu biraz insanlığın, kültürlerin, medeniyetlerin farklılıklarını çok törpüleyen, çok renksizleştiren, yani bir noktaya geliyor. Bence bu güzel bir şey değil. Ha bu saatinde ne yapacağız bu saat itibariyle?
Değil ya. Yani
Hepimiz yani başka bir şey mi giyiyor? O ayrı mesele ama küresel ekonomi, kapitalist tüketim kültürü günün sonunda bütün bu yerel renkleri silmiş atmış vaziyette.
şimdi her şeyin evet ama
Bu da bence ayrıca tartışılması gereken bir şey.
ya ben de şimdi hani Hani o unisex kıyafet, zaten bir kıyafetin unisex dendiği zaman bir geride duruyorum. Yani <laughs> işte çok böyle hani şey, belki yaşla alakalı bir şeydir bilmiyorum ama
Yok şimdi biz erkekler Elifçim eskiden bana kimse pembe kravat taktıramazdı. Ben uzun yıllar bayağı pembe kravatlarla gezdim ve çok da popülerdi yani. Anlatabiliyor muyum? Hani böyle bir o sınırlar bayağı bir şey kayboldu şeyden artık.
aşıldı, evet. Ondan sonra ama yine de şimdi yok renk takıntım yok.
Hı hı.
Hani oluyorsa uygun. Hani çingene pembesi de giymezsin herhalde.
Hı hı. Yok onu kastetmiyorum.
İşte bilmem ne filan. Yani böyle değildir.
Yani lütfen.
Hani pembenin de şeyleri var. Renkleri daha böyle hani tonları şeyleri var.
Ama öyle çok böyle herkes her rengi giyer hale geldi filan yani.
Fakat ama evet şöyle işte hani giderek bu giderek yani bu şeylerin karışması da hani bu cinsiyetlerin karışması, kılık kıyafetlerin falan beni de çok rahatsız eden bir şey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani o farklılıklar gidiyor.
Fakat Bilal Erdoğan'ın handikapı tabii yani şimdi hani sen İtalyan tarzı, çünkü İtalyan tarzı kılık kıyafette daha böyle daha fit, daha hani slim fit, daha dar filan.
O başka bir şeyden bahsediyor. Daha kültürel bir yerden bahsediyor. Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı.
Şimdi bunları giyip ondan sonra bir de böyle kıyafetlerin darlığından şalvar da daha rahat oluyor. Giy abicim ya, yani giy, senin elini tutan mı var, daha geniş. Hani ona gerek yok. Daha böyle normal pantolon takımlar filan var. Onlar giyilebilir. Şimdi